Evet arkadaşlar, aklımızdaki kişiyle ilgili şu an izleyenlere niyet ediyorum. Almamız gereken mesajlar nelerdir bir bakalım. Neler söyleyecek bize kartlar. Kartlarda enerji yoğun, durmuyor kartlar. Evet. Şimdi önce şunu kenara çekeyim. Bakalım kartlar neler söyleyecek. Evet. Evet. Bakalım. Bakar mısınız? Ay kartı ve ay kartı. İkisi de ay geldi. Evet. Şimdi partnerimiz geçmişte şu şekilde söylüyor. Benim hislerim vardı geçmişle ilgili ama bitti. Bir şey hissetmiyorum artık diye bir cevapla giriş yaptı geçmişle ilgili. Daha sonra şu şekilde söylüyor. Ben mantığımı kullandım. Yani mantığımla hareket ettim ve bir karar aldım diyor. Belki ailesini seçmiş olabilir konuyla ilgili.
Daha sonra diyor ki dostluğunuzu, arkadaşlığınızı özlüyor, paylaşımlarınızı geçmişe dair ve bundan dolayı bir üzüntüsü var, bir vicdan azabı var konuyla ilgili geçmişte. Şu ana baktığımızda ise diyor ki olması gereken olduğunu düşünüyorum şu an. Yani kaderde ne varsa o olsun tarzı. Yani şu an kaderimde o varsa olur, eğer kaderimizde yoksa olmaz gibi düşünüyor ama aslında olumlu düşünüyor. Yani sizin barışacağınızı, bu yönde olacağını düşünüyor. Daha sonra şu anki hislerine baktığımızda şimdi şu an partnerinizin karakteri şu şekilde. Bildiğini okuyan bir insan, maddiyata belki şu an önem veriyor olabilir, maddi konuları gündemi olabilir. Çok eleştiren, çok detaycı, kılı kırk yaran bir insan olabilir bu kişi. Size çok karışıyor olabilir, sizi vakti zamanında çok eleştirmiş olabilir. Mükemmelliyetçi bir insan olabilir ve kendisini çok güçlü görüyor. Sizinle olan ilişkisini de çok güçlü görüyor. Ya da sizi çok güçlü görüyor. Yani bir güç simgesi daha var. Bu şekilde bir durumu var. Daha sonra bakar mısınız ay kartı, ay kartı. Bu kişinin korkuları var, endişeleri var. Yani iki karar arasında fakat daha henüz kararını vermemiş. Belirsizlikte, net değil. Bu şekilde söyleyebilirim. Gelecekte de geriye çekilmiş, düşünüyor. Evet, kafasında çok düşünceler var ama kendi yarattığı düşünceler. Bu düşünceler aşkla ilgili, kalbiyle ilgili konular. Ve daha sonra size bir haber verecek olabilir, bir sözle gelecek olabilir. Yalnız bu söz mantıkla hareket ettiği konusunda bir bilgi içeriyor. Yani mantıklı davranıp size bir şey söyleyecek olabilir ama bu tabii olumlu yönde bir bilgi olacak. Daha sonra size karşı gelecekte hislerinin, bağımlılıklarının, tutkusunun olacağını gösteren bir kart geldi. Ve aynı geçmişte yaşanan olumsuzlukları tekrar etmemesi gerektiğini çok iyi biliyor ve size gelmenin bir yollarını arıyor. Belki sizi bir yere davet edecek olabilir. Siz onun gündeminde olacaksınız gelecekte. Ve görüşme sağlayacak olarak görünüyor. Evet, şimdi enerjilere bakalım. Enerjiler neler söyleyecek? Enerji kartlarımıza bakalım. Şu öncelikle şu kartları toplayayım ben.
Partner şu an net değil, belirsiz aklınızdaki kişi. Geçmişle ilgili de bir özlemi var. Fakat mantığını dinlemiş olarak görünüyor. Gelecekte de yine çok düşünüyor ama sonuçta size olan duyguları ağır basacak olarak geldi. Evet. Enerjilerine bakacağım. Konuyla ilgili ne söyleyecek? Evet. Şimdi enerji olarak şunu söyleyebilirim. Size bir teklifle gelecek olabilir. Sizinle bir anlaşma yapacak olabilir bu kişi. Mantığıyla hareket edecek olabilir. Ama kalbi gerçekten çok kırılmış, üzgün ya da başka bir yorum katacak olursam üçüncü bir kişi olmuş olabilir. Ondan kaynaklı da olabilir. Hisleriniz çok kuvvetli, birbirinizi hissediyor olabilirsiniz. Şu an kenara çekilmiş ve sabır gösteriyor. Yani bir beklemede zaten düşünce olarak. Ve bu konuda bir olumlu bir farkındalık yaşayacak aklınızdaki kişi. Bakar mısınız, yine bağlılık geldi. Yani size bir bağlılığı söz konusu. Bu insan size bağlı. Gerçekten bağlı olduğunu da kendisi de çok iyi biliyor. Farkında. Şimdi bunun dışında ben Osho destemize de soracağım. Bakalım bunları toplayalım. Osho destesi neler diyecek? Evet. İnanamıyorum. Yani enerji kartlarında da aynı kart. Osho da aynı şeyi verdi ve diğer kartlar da, önceki kartlar da verdi. Bakar mısınız? Yine bir tutku, bir bağımlılık söz konusu. Sizi bir yere çağıracak olabilir. Aklınızdaki kişi bir yere yolculuğa çıkacak olabilirsiniz. Size karşı gerçekçi olması gerektiğini söylüyor Osho kartları. Hayatınızın merkezine kendinizi koyun. Partneri koymayın. Bu şekilde bir düşüncede olabilirsiniz. Belki partnerinizi hayatın merkezine koyuyor olabilirsiniz.
Şükürde yani minnettarda kalın. Minnettarlık kartı geldi ve olumlu enerjide kalın. Yani olumlu düşünün. Enerjilere bakalım. Enerjiler neler diyor konuyla ilgili. Partnerinizde bir hareketlenme olacak. Kendisi yalnız olduğunu şu an yalnızlık duygusu içerisinde enerji olarak ve sakin durmaya çalışıyor. Sizin enerjinize bakalım. Sizde bir dalgalanma, belki öfkelisiniz ona karşı. Ailenizle ilgili bir gündeminiz olabilir. Ve siz sahip olduklarınızı düşünüyor olabilirsiniz. Melek kartlarının size mesajına gelelim. Neler söyleyecek? İçindeki çocuğu dinle ve ona sarıl. Onun şefkate, ilgiye ve güzelliğe ihtiyacı var. Ona sevgini akıt dedi. Kendinizi sevin, kendinize değer verin. Bu şekilde bir mesaj var. Bunun dışında 3 tane dilek dileyin. Melek kartı seçeceğim bununla ilgili. Evet, bu birinci dileğinizle ilgili cevap. Bu ikinci dileğinizle ilgili cevap. Bu da üçüncü dileğinizle ilgili cevap. Evet. Bunu açacağım. Şu kartları alayım. Evet, şuraya koyuyorum. 3 tane dilek dileği. Bakalım melek kartlarının cevapları ne olacak? Evet, açıyorum kartları. Şu kartlarımı da alayım. Evet. Öncelikle birinci dilek, ikinci dilek, üçüncü dilek. Birinci dilek ne diyor? Araştır. Farklı seçenekleri dene olarak bir cevap geldi. İkinci dilek, dünyana ışık ver. Etrafındaki her şey, herkes ışık ver. Senin dünyana da yansıyacak o ışık dedi. Üçüncü şıkkı seçenler, coşkuyla atla gerisi gelecek olarak geldi. Evet, bu şekilde melek kartlarının size cevapları geldi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok sevinirim. Hepinize güzel günler diliyorum.